Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Japonya'dan gelen bazı abur cuburları deneyeceğiz. Arkadaşlar ben ilk önce bunu denemek istiyorum bu arada. Bunun üstünde değişik bir şeyler var, böyle yosun gibi, bakalım. Bir de Japonya'da şöyle bir şey var mesela. Yani dışındaki, yani şu kabındaki neyse içindeki de o olmak zorunda. Bakın bu içinden çıkan. Bu da ve şey bile, boyutu bile aynı arkadaşlar. Çok garip yani bence. Bize Dubai çikolatasını bir bakıyorsun paketinde ne gösteriyor, içinden ne çıkıyor yani. Neyse. Deniyorum şimdi. Etrafında yosun var. İçindeki de rice diyor. Bakalım deniyorum. Bunun tadını beğendim arkadaşlar. Böyle güzel bir tadı var yani. Nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. Güzel ama genel olarak. Kokusu da şey öyle kötü değil yani. Beğendim bunu. Sırada bu cipsimiz var. Annemler açmış ama olsun. Bakın şöyle görünüyor içi. Neydi bu? Karides miydi?
Karides.
Karidesli, aynen. Karidesli bir şey. Şimdi açtık bunu. Açmışlar. Deniyorum. Bakın bu içinden çıkan, bu yine dışındaki ve boyutları birebir yani. Deniyoruz. Çizimlerine bakar mısınız? Bir şey diyeyim mi? Tadı gayet güzel bu arada. Tadı şeye benziyor. Böyle balıklı, böyle nasıl diyeyim? Değişik ya, güzel tadı. Patates cipsiyle balık birleşmiş gibi. Ben gayet beğendim yani. Arkadaşlar bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar Anne Kız T V'ye hepsini denediğim bir video attım. Ee, bunu da izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.